Harikasınız. Uzaktan böyle el Değiştirelim.
Değiştirelim.
Peki ne olsun, benim adım Şükran olsun. Peki.
Soru soracağım. Parmak kaldıranlara söz hakkı vereceğim. Cevap verecek. Niye buraya geldik? Haydi yakışıklı, söyle bakalım.
Sosyal etkinlik yapmak için.
Mükemmel bir cevap. Sosyal etkinlik yapmak için. Başka farklı bir şey söylemek isteyen var mı içinizde? Bence çok güzel söyledin. Benim tam da buna ihtiyacım var. Harika. Peki kim Tülay Üstündağ, var mı bilen? Başka görüş. Hadi bir görüş daha.
Sen.
Ben. <laughs> Çok sevdim bunu. Tülay Üstündağ üniversitede hoca. Arkasında bir fikri olan var mı? Grubu tanımak için soruyorum. Bir fikri olan var mı? Hadi bakalım.
Bize güzel davranış.
Harikasınız siz. Peki koruyor musunuz beni? Daha iyi koruyacak mısınız? Harikasınız ya. Denizli sizin sayenizde çok daha güzel.
Güzel davranış. Çok sevdim bunu. Başka?
Bütün insanların birbirine iyi davranması.
Harika. Harika. Bir görüş daha.
İnsanlara saygılı olmak.
Yaşasın. Ne güzel söyledin. Ne güzel. Peki. Şimdi.
Mesela Denizli bir kent.
Mesela Denizli bir kenttir. Kutluyorum seni. Çok güzel. Başka fikri olan var mı? Ne bir kent? Neşe, bir şey söyle. Ya de. Tamam. Efendim, söyle bakalım.
Denizli'nin kenti.
Denizli'nin kenti. Sevdim bunu da. Orada bir görüş var, son.
İnsanların yaşadığı yer.
Ha, ne güzel dedin. İnsanların yaşadığı kent. Çok sevdim bunu. Ah, kitabın adı ve sevgili Cengiz Bektaş, Denizlili mimar ve bilim insanı, kentli olma bilincine ve sorumluluğuna uygun davranmak.
Yani aslında Denizli'yi sevmek demek ya. Seviyor musunuz Denizli'yi? Deniz var. O Denizlili mimar çok güzel evler yapmış bugüne kadar. Aynı zamanda öğretmenlik de yapmış, hocalık da yapmış üniversitede. Bizim komşularımız çok iyi diyen kim var? Bir parmakları göreyim. Ay, herkesin harika komşuları var. Yani öğretmenimiz baktık morali bozulmuş. Merhaba öğretmenim siz deyin, tamam mı? Belki tamam, anlaştık o konuda. Harikasınız.
Ben babamı hatırlatıyor.
Efendim?
Ben babamı
Babasını hatırlatıyormuş. Aferin sana. Herkes hatırlatsın bundan sonra. Herkes hatırlatsın. İndirelim ellerimizi hadi. Ya da iyi akşamlar demek. İyi almadan önce bir komşularına bakalım. Çünkü niye biliyor musunuz? Şu sözü duydunuz mu? Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Ben
Duydunuz mu? Evimizde şeker bitiyor. Ne Ne yapıyoruz? Komşudan istiyoruz. Evimizde tam böyle yemek yaparken annemiz yağ bitti. Ne yapıyor?
Kimler üniversiteye gitmek istiyor bir göreyim bakayım. Önce bir onu söyle. Oo, yaşasın. O zaman biz gene buluşacağız sizinle. İndirebilirsiniz şimdi ellerinizi. Yaşasın. Şimdi bir kere üniversitede hoca. Öbür cebinde de başka bir marifeti var. Burada bir kimlik kartı var. İzgören Akademi'nin eğitmeni, danışmanı. Nedir bu İzgören Akademi? Bir eğitim danışmanlık şirketi. Onun danışmanı. Peki niye buradayım? Var bir parmak. Niye buradayım?